Herkese merhaba, Merhaba TV'den iyi günler diliyoruz. Her hafta Merhaba Gazetesi Sorumlu Yazı İşleri Müdürü İbrahim Büyükeken'le gündemi değerlendireceğiz. Bu hafta da konu başlıklarımız belirledik. Her hafta olduğu gibi bu hafta da İbrahim'le gündemin nabzını tutacağız. Selin Ciğerci olayıyla başlayacağız. Sonra ittifaklarla ilgili konuşmayı planlıyoruz. En sonda Merhaba Gazetemizin de bugünkü manşeti olan işsizlik konusunu, ekonomi konusunu masaya yatıracağız. Siz değerli okurlarımızla ve izleyenlerimizle paylaşacağız. Sevgili İbrahim, Selin Ciğerci bayağı Konya'da olay oldu.
Evet, gündem oldu yani. Ya zaten süreci hep biz biliyoruz. Kaç gündür gazetemizdeki telefonlar aranıyor, diğer gazeteci arkadaşlarımız aranıyordu. Yani bu hanımefendiyi tanımıyorduk aslında. Ben çok bilmiyordum işin aslı. Böylece tanımış olduk. Yani Konyalılar kendi eliyle bu kadının diyeyim artık, kadının reklamını yaptı. Ama bir taraftan da insanların tepkisini de anlıyorum. Yani tepkileri de hak veriyorum. Yani ülkede LGBT'yi böyle teşvik eden bir akım var. Ama bir taraftan da bakıyorum bu eylem tüm Türkiye'ye duyuldu ve insanlar doğal olarak hani isterseniz bunun reklamını da yapmış oldu. Yani toplumun özellikle hükümetin çıkardığı yasaları biliyorsunuz. 62-84 işte bunlara hep önünü açıldı, hep önünü açtı. Şimdi baktığımız zaman da oradaki kitlenin büyük bir kısmı da iktidara destek veren insanlar. Önce biz siyasilere tepki göstermemiz lazım bu konuda. Ama diğer taraftan da kendi çocuklarımızı, gençliğimizi bu tür sapkın akımlardan korumamız lazım. Yani düşüncem bu. Anlıyorum.
Anlıyorum. Çok amacını aşan bir olaydı bana göre de.
Tabii tabii. Ya işin az.
Yani Selin Ciğerci Trans Birey buraya isim hakkı olan bir güzellik merkezi açmaya geldi.
Tabii tabii.
O kadar büyük tepki görmesini ben beklemiyordum. Bir kurdele kesip gidecekti en nihayetinde ama bu sayede iyi de reklam olduğunu düşünüyorum.
Kendi reklamını da yaptı.
Hani bir süre sonra başörtülü başörtüsüz tüm Konyalıların, Konya sosyetesinin orada <laughs> gideceğini de tahmin ediyorum.
Tabii. Gideceği yer. Ya işin aslı şunu da söyleyeyim. Hani tamam biz o kadına değil, hani tepki gösterdik o trans bireye. Ama bu şehirde Bülent Ersoy konser verdi, Fuat Yürek konser verdi, Murat Övüç başka eşcinseller gelip burada konser verdi.
Evet.
Yani bunları hiç kimse tepki göstermedi. Ben şimdi Bülent Ersoy'un verdiği, hatta Didem Otel'de konser vermişti. Otel fulldu yani, o salon ağızda doluydu ve katılanların çoğu da bizim muhafazakar camiadan insanlardı o konsere katılanlar.
Evet.
Ya burada biraz da şey de var.
Yani riyakarlık da var. Ben açık söyleyeyim.
Anlıyorum, anlıyorum.
İsimler alınır veya alınmaz. Tepkimiz, eğer bir şey tepki gösteriyorsak tepki ortak olmalı.
Anlıyorum.
Kişiye göre olmamalı. Ha, bu olayda biraz şey de var. Hani daha önce hiç bize, yani bu şehir o kadar hani trans birey geldi. İsimlerini saydığım isimler. Kimse aramadı. Yani bunu istemiyoruz, bu isimler Konya'ya gelmesin diye kimse.
Evet.
Ama bu olayda sadece bütün biz Merhaba Haber Dairesi olmak üzere diğerlerde arandı.
Gazetelerde de evet.
Yani biraz bana
Ve ortada konser yoktu. Bir kurdele kesip gidecekti Transbirey.
sanki biraz
Büyük organizasyon yapıldı aleyhine.
bir organize işler gibi ya. Yani benim aklıma çok da tabii çok tehlikeli bir olaydı.
Evet, organize işler gibi geldi bana da. Provokasyona açık olaylar gibi geldi. Kesinlikle.
Orada bir yer hani malda can kaybı olsaydı bunu açıklayamazdık.
Tabii tabii. Tabii tabii. Madımak Oteli'ne benzetenler de vardı sosyal medyada. Belki çok ileri bir yorumdu ama.
Ya insanların tepkisini de anlıyorum ama o tepki biraz bana da biraz ağır geldi.
Evet.
Önemli olan çocuklarımızı korumak. Yani bu yasalara izin verenlere tepkimizi, yasaları çıkartanlara tepkimizi göstermek gerekiyor.
Hı hı. Peki çok hareketli günler yaşıyoruz.
Evet.
Siyaseten tabii ki. Seçimlere de 2 aya yakın bir süre kaldı. İttifaklar belirlenmeye başladı, belirginleşmeye başladı.
Yani ittifaklar.
Değişik saflar oluştu.
Üçüncü ittifakta, evet.
<clears throat> Sürprizler var. Son Cumhur İttifakı'nı değerlendirirsek Hüdapar'ın, Yeniden Refah Partisi'nin girmesi de var.
Hüdapar. Evet.
Nasıl buluyorsun?
Ya zaten Anavatan Partisi de, Demokratik Sol Parti de katıldı. Yani şu an Cumhur İttifakı'nda AK Parti, MHP, Büyük Birlik Partisi, Hüdapar, Yeniden Refah Partisi, Anavatan Partisi, Demokratik Sol Parti ve Vatan Partisi.
Evet.
Yani normal zamanda bütün bunları bir araya getirmek çok zor. Yani çok zor bir şey. Ve bazı partilerin artık hani oy oranları %0,0 yani birlerde, şimdi Demokratik Sol Parti'nin, Anavatan Partisi'nin bunlar artık tabela partisi oldu ama baktığın zaman 2099-2002 arası iktidarlardı bunlar.
Evet. Evet.
Anavatan Partisi, işte MHP, DSP o zaman koalisyondu. Hüdapar da geldi. Şimdi bir taraftan milliyetçi bir parti, bir taraftan siyasal Kürt İslamcı parti.
Evet.
Hepsi bir çatı altında bir araya geldi. Millet İttifakı da biraz benzer ama Millet İttifakı da en azından daha yakın. Millet İttifakı'nda 3 parti en azından milli görüş kökenli.
Doğrudur.
En azından hani işte Saadet Partisi, Gelecek Partisi, işte Deva Partisi, seçmen kitlesi aşağı yukarı aynı.
Deva Partisi.
İşte İYİ Parti milliyetçi kökeninden geliyor, ülkücü kökenli. CHP biliyorsunuz Türkiye'nin ilk kurucu partilerden.
Evet, evet.
Yani ittifaklar, bir de Ata İttifakı kuruldu.
Sinan ve Sinan Oğan.
Ümit Özdağ'ın Sinan Oğan, Cumhurbaşkanı adayları Sinan Oğan.
Yani çok sıra dışı bir seçim süreci yaşayacağız.
Evet.
Aslında bu ileride tezlere, doktora tezlerine, yüksek lisans tezlerine konu olacak bir seçim süreci.
Evet, evet. Evet.
Hani koalisyonlar dönemi hatırlıyoruz. Seçim oluyordu. İki parti, üç parti bir araya gelip iktidar oluyordu.
Evet.
Şimdi 8 parti bir tarafta, 8 parti bir tarafta, 2 parti bir tarafta.
Bu çok farklı bir koalisyon.
Çok farklı bir, çok bilmiyorum hani çok garip.
Bu çok renkli olması da <laughs> garip geliyor, evet. Çok garip.
Toplumun farklı kesimlerinden hani normal zamanda bir araya gelmeyecek insanlar bu ittifaklar çatısı altında bir araya geldiler. Yani geçen de yazdım ben. 14 Mayıs'ta bir seçime gideceğiz. Bir seçim.
Evet.
Yani burada savaşa gitmiyoruz. İnsanlar birbirine saygılı bir ortamda, centilmence bir seçim süreci olması gerekiyor. Birisi kazanacak, birisi kaybedecek. Bu kadar çok hani büyütme, işte beka sorunu gibi göstermeye gerek yok.
Doğru.
Türkiye asla sahipsiz kalmaz. Türkiye güçlü bir ülke. İktidarlar değişir. Ülke yönetimleri değişir. Hani bu kadar böyle hani yok o giderse battık, bu gelirse battık diye bir şey yok. Ama son 14 Mayıs'ta son sözü millet söyleyecek. Milletin tercihi neyse ona göre hepimiz saygı duyacağız. Yeter ki gerilim olmadan, kutuplaşma olmadan bir seçim sürecini geçirmemiz gerekiyor.
Doğru. Ya benim de diyeceklerim var tabii.
Tabii tabii. Buyurun. Biraz siz dinlemek.
Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Yapıcı, mesela 90'lı yıllarda Diyarbakır Emniyet Müdürü Gaffar Okkan'ın öldürülmesini Hizbullah üstlenmişti. Zekeriya Yapıcı'nın ise Hizbullah'ı terör örgütü olarak görmüyoruz dediğini anımsıyorum.
Evet.
Sonra parti programına biraz göz attım. Diyanet'in özerkleşmesini istiyor bu parti. Ana dilde eğitim istiyor. Kürtçenin resmi dil olmasını istiyor.
Hmm.
Anayasanın ilk 4 maddesinin kaldırılmasını istiyor. Ne mutlu Türk'üm diyene yazılarının kaldırılmasını istiyor.
Zaten kaldırıldı ya o yazıların çok
Yani duranlar var yani.
yani anlamımız kaldı.
Benim için de bir sakıncası yok durmasında aslında.
Tabii yok. Zaten aslında Türklük sadece bir millet ismi, yüz kimlik yani.
Tabii bir üst kimlik olarak duruyor. Bir ırk temsiliyeti değil yani.
Yok. Tabii ki sadece bir temsil değil.
Ulus devlette bir üst kimlik olarak tanımlanıyor.
Tabii.
Şeyh Said'den hani Kürt isyanı başlatan resmi olarak özür dilenmesini istiyor.
Evet.
Ülkenin bölünmesine yol açabilecek federasyon eyalet sistemini de istiyor.
Evet.
Şimdi hal böyleyken Hüdapar'ın birazcık da oylarını ben göz gezdirdim. En son seçimlerde 2018 yılında 180 bin civarı oy almış.
Yani %1 dahi yok yani.
Yok, çok az, çok az. Ve Erdoğan o seçimi kazandığında, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seçimi kazandığında balkon konuşmasında da Hüdapar'a da teşekkür etmişti.
Evet.
Ama şimdiki durum daha farklı, sanıyorum milletvekili pazarlıkları da ortaya çıkıyor.
Tabii.
O da ilginç geldi bana.
Yani
Bir de MHP lideri Devlet Bahçeli'nin ya da MHP'lilerin, bir de Doğu Perinçek'in Hüdapar'ın Cumhur İttifakı'na katılmasına karşı sessiz tepkisiz kaldığını gözlemliyorum.
evet.
Onlardan da bakalım nasıl bir tepki gelecek. Çünkü farklı kutuplar ikisi de.
Evet.
Bir de 150 bin oyu olan bir partiyi davet etmesi
Evet.
Erdoğan'ın o oya bile ihtiyacının olduğunu gösteriyor.
Yani YNF Refah Partisi'nin çok fazla oyu yok. Onların da aşağı yukarı 200 bin, 300 bin oyu ancadır şu an.
Evet.
Yani iktidar, hani Cumhur İttifakı bu seçimde biraz zorlanacak. Bu seçim diğer seçimler gibi çok rahat seçim olmayacak.
Evet, evet.
Aslında bütün devlet desteği arkalarında, medya desteği, bürokrasi desteği hepsi arkalarında. Bu seçim biraz daha onlar için zor geçecek. O yüzden bir oy bir oydur mantığıyla hareket ediyorlar.
Evet, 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 evet.
MHP'nin çok ses çıkaracağını sanmıyorum. Yani MHP şu an artık iktidara resmen artık siyasi AK Parti engaj olmuş. Yani çok tepki göstereceğini sanmıyorum.
Evet, evet. Evet.
Yani Hizbullah'ın Hüdapar'ın o politikaları yani baktığın zaman ülke için tehlikeli politikalar.
Evet, evet.
Tamam, ana dilde eğitimi anlarım, seçme dili olabilir. Ama federasyon talepleri Türkiye'yi ileride bölünmelerin önünü açabilir.
Evet. Evet, evet.
Biz bu kadar askeri niye şehit verdik? Yani bu kadar insan niye kaybettik? Bunu sormak lazım. Yani bu kadar rahatça konuşmalar da çok garip.
Evet.
Yani dediğim gibi ittifaklar koalisyonlar döneminde aratacak yani.
Evet.
İnşallah ülkemiz için hayırlı olur. Zaten burada Cumhur İttifakı'nda tek kişinin sözü geçiyor. Millet İttifakı'nda biraz daha demokratik bir ortam var.
Çok seslilik var.
Çok seslilik var. Yani Cumhur İttifakı'nda onlar da çok bir iki vekillik verirler. Büyük Birlik Partisi'nin tek vekili var. O da Muhsin Destici, Mustafa Destici.
Evet.
Baktığın zaman tek vekil.
Evet.
Bir vekil verdiler sadece. Diğerlerine de aşağı yukarı bir veya iki vekil verirler.
Evet. Bir de genel başkan yardımcıları da yok. Yani bütün sorumluluğu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan üzerinde.
Tabii. Tabii tabii.
Bütün yetki onda.
Tabii tabii.
Cumhurbaşkanı yardımcılığı olsa sorumluluğun altına da girecekler ama ona da girmiyor.
Mesela Millet İttifakı'nın en azından hani sorumluluk paylaşıyor.
Tabii sorumluluk diğer genel başkanlarda da olacak.
Yani Kemal Bey tek başına ülkeyi yönetemeyecek yani.
Evet.
Yanında masada diğer liderler de olacak. En azından baktığımız zaman demokrasi adına Millet İttifakı'nın duruşu daha bana mantıklı geliyor.
Evet, evet.
Yani inşallah kaos çıkmış.
Bu arada reji uyardı. Hüdapar Genel Başkanı'nın ismi Zekeriya Yapıcıoğlu. O konuda bir yanlışlık olmasın. Zekeriya Yapıcıoğlu.
İnşallah ülkemiz için hayırlı bir seçim süreci olur. Bizi de yoğun bir süreç bekliyor.
Umarım.
Yani aday adaylı süreçler başlıyor.
Tabii.
Adaylar gazetemize gelecek. Böyle çok sıkıcı ve anlamsız bir süreç bizi bekliyor.
<laughs> İşte demokrasinin gereği, rengi de bu.
Tabii bu arada gazetemize de eski bakanlardan vefat edenlerin haberi vardı.
Evet.
Vefat edenlerin Konyalı, Allah rahmet diliyoruz.
Konyalı, Ilgınlı.
Çok ılgına hizmetlerdi. Türkiye'ye çok hizmetler olmuş bir bakan. Dün defnedildi. Bugün tarım fuarı açılıyor.
Doğrudur.
Konya tarım, Türkiye'nin tarımın kalbi Konya'da atacak bu 4-5 gün boyunca. Bu sene biraz daha katılımın çok düşük olacağını sanıyorum. Çünkü zaten çiftçilerin morali, motivasyonu bozuk.
Evet.
Yani ekonomik olarak herkes sıkıntı yaşıyor.
Kuraklık bir yandan, ekonomik sorunlar bir yandan.
Kuraklık bir taraftan. Yani çok şükür yağmur başladı ama inşallah devamı gelir.
Bugün gazetemizin manşeti de Emre Özgül'den. Genç işsizlik rekor kırdı başlığıyla çıktık.
İşsizlik rekor kırdı. Evet.
O konuda ne demek istersin? Yani genel ekonomik sorunlarla beraber işsizlik.
Yani şimdi Türkiye'de üniversitelerin sayısı çok arttı. Mesela her şehirde üniversite var. Her ilçede fakülte oldu artık. Üniversite mezunu arttı ama niteliksiz bir üniversite mezunları arttı, sayısı var. Tabii 20-25 yaşından sonra, 24 yaşından sonra bir adamı da normal bir meslek öğretemezsin. Zorlaşır iş. Böyle bir baktığınız zaman bir taraftan iş arayan insanlar var Türkiye'de. Mesela köylerde olsun, sanayilerde olsun. Şimdi hep Afganistanlı, Suriyeli gençler çalışıyor. Abi bizim gençlerimiz daha çok hani eğitime yöneldi ama eğitimin içi de boş. Yani üniversitede verilen eğitim kalitesi çok kötü.
Doğru.
Böyle bir ortamda da hani nitelikli bir eleman yetişmiyor. Adam üniversite bitirmiş, dil yok, alanda hiçbir tecrübesi yok. Doğal olarak işte bulamıyor. Bir taraftan iş bilenler de yani sanayilerde olsun, diğer asgari ücrete adam mühendis, asgari ücrete çalıştırıyorlar. Adam bakıyor Türkiye'de gelecek yok, Avrupa'ya gidiyor. Hani Almanya'ya giden çok mühendis biliyorum ben.
Doğrudur. Doktor, mühendis, özellikle sayısalcılar.
Almanya Türkiye'deki bütün mühendisleri götürüyor. Çok iyi maaşlar, 4000 euro, 5000 euro maaşla götürüyor. Davet ediyor ülkelerine. Yani Türkiye'de doğal olarak bu genç işsizlik ciddi bir sorun. Ama bir taraftan gençlerimizi başka alanlarda istihdam etmemiz lazım. Şu an sanayide, tarımda, endüstri alanında çok ciddi anlamda iş gücü açığı var. Ve bunu biz yabancılarla kapatıyoruz. Bugün bir sanayiye gidin, Suriyeliler ayakkabıcılarda, Haitililer bile var.
O kadar.
Tabii tabii. Biz bazen 44 numara otobüste görüyoruz, şimdi yabancı.
Evet.
Hepsi iş buluyor, çalışıyorlar. Köylerde işte Afganistan'da gençler, bizim gençler, köylerdeki gençler bile köyde kalmıyor. Tarımla uğraşmak istemiyor.
Doğru.
Böyle ortamda genç işsizlik tabii ki artıyor. Bu ülkemizin en büyük sorunlarından bir tanesi.
Çok haklısın. Fazla üniversite açmanın pek bir anlamı kalmadı.
Bir anlamı yok.
Akademi bitti diyoruz zaten.
Zaten akademi evlere şenlik.
Yani Konya özelinde konuşabiliriz bu konuyu.
Tabii.
Konya'daki üniversitelerde de sanırım sıralamaları her geçen yıl düşüyor.
Açıyor.
Mezunlar iş bulmakta zorlanıyor. Türkiye'de 10 tane üniversite var. Ona girebilirsen, o 10 üniversitede iyi bir bölüm kazanabilirsen istediğin bölümde çalışabilirsin.
Evet. Evet.
Yoksa işte markette ya da Burger King'de ya da McDonald's'ta ya da işte başka yerlerde ucuz işçi olarak
Evet. Evet. Yani ben bir ara örnek vermiştim hatırlarsanız.
iş bulabilirsin.
BİM'de çalışan bir kasiyer ODTÜ mezunuydu.
Evet.
Gıda mühendisliği mezunu. Orada çalışıyor, kasiyer olarak çalışıyor. Atama bekliyormuş.
Evet, evet, evet. Bir de çok üstenci bir bakış var.
Yani.
Ya gençler iş beğenmiyor falan şeklinde de üniversite mezunu olmuş, mühendislik okumuş bir insanın gerçekten de kendi alanında olmayan bir işte asgari ücretten çalışması o gence de bu ülkenin bilgi kaynağına da hakaret, İnsan gücüne de hakaret.
Evet. Tabii. Tabii niye o zaman yıllarca? Kesinlikle.
Niye beyin göçü oluyor?
Tabii tabii.
Belki de bundan dolayı.
Kesinlikle.
Bu arada deprem konusunda da birkaç cümle etmekte fayda var.
Evet. Kesinlikle.
Konya Hatay'a yardımlarını sürdürüyor. Belediyeleriyle beraber, Sivil toplumuyla beraber, vatandaşlarıyla beraber bu gerçekten takdire şayan.
İnsanlar
Ama deprem bölgesindeki sorunlar da devam ediyor.
Tabii. Yani aslında gündemden çıkarmamamız lazım deprem. Çünkü oradaki insanlar şu an ciddi sıkıntılar yaşıyorlar.
Kesinlikle. Evet.
Yani özellikle İskenderun'da ben sabah gördüm. Yağmurdan dolayı çadır kentler su altında kalmış. Yani orada insanlar ilaç ihtiyacı var, ısınma ihtiyacı, gıda ihtiyacı hala. Bakan Süleyman Soylu dedi ki ya çay ihtiyacı vardı. Kahvaltılık ihtiyacı var, karşılayamıyoruz, destek olun. Yani devletin başındaki adam bunu diyorsa sıkıntı büyüktür.
Evet. Evet, evet.
Yani gündemimizden çıkarmamamız lazım. Ya tamam, enkazlar kaldırılmaya başlandı, şey oldu ama bir taraftan yıkılan evler, evlerini kaybeden insanlar, yani ailelerini kaybeden insanlar, onların psikolojik desteğe ihtiyacı var.
Evet.
Ha, bizim milletimiz cidden çok yardımsever, ferasetli.
Ferasetli. Evet.
Bu deprem sürecinde herkes elinin yapacağını her şeyini yaptı, yapmaya çalıştı. Elinde, barkında ne varsa gönderdi. Kimi umreye gidecek, umre parasını gönderdi. Kimi hac parasını gönderdi. Kimi çeyizini gönderdi. Herkes bir şey yapmaya çalıştı. Yani o konuda milletimize laf söyleyemeyiz.
Evet.
Ama bu sorun devam ediyor. O insanların sorunları devam ediyor. Ve hepimiz elimizden geleni yapmamız lazım. İnsanlarımızın bu insanlara yardımcı olması gerekiyor. Yani bizim mesela Konya'da duyuyoruz. Mesela bazen paylaşıyorlar. Çok güzel şeyler oluyor. Hani mesela adam depremizde bir lokanta yemek yiyor. Lokanta sahibi ücret almıyor. Hani ama bunlar güzel şeyler var ama bir taraftan fırsatçı ev sahipleri var.
Kesinlikle öyle. Çok güzel.
Evet. Onları da söylememiz lazım. Onları da mutlaka şikayet etsinler, ifşa etsinler. Yani mal işte kimse elindekileri çok sahiplenmesin. Her şeyin 2 dakikada kaybediyoruz. Evim var diye, şeyim var diye çok da hani böbürlemenin bir anlamı yok. Her şey mülk Allah'ındır.
Evet.
Yani 2 dakikada bakarsın çadırda kalırsın bir gün sonra. Yani o yüzden yardımcı olmak gerekiyor bu insanlara.
Tabii tabii. Yani kader mi? Hayat sen planlar yaparken başına gelenlerdir.
Tabii tabii.
Onun için ihtiyatlı olmakta da çok büyük önem var.
Kesinlikle.
Bu süreçte de Kızılay'ın büyük imaj kaybı var. İşte çadır sattığı falan ortaya çıktı.
Tabii.
Bir yerden de bakınca 48 bin vefat var.
Evet.
Sıfır istifa var.
Daha fazla da sıfır istifa.
Sıfır istifa var.
Ya o bizim istifa kültürü bu ülkede oturmadı bir türlü.
Bu da ilginç.
İşte Yunanistan'da tren kazası oldu.
Yani,
Eski başbakan, aynı zamanda Ulaştırma Başkanı Kostas Karamanlis, ben bu saatten sonra görevde duramam dedi.
evet.
Ölenlere saygım olarak istifa ediyorum dedi. Yani erdemli bir davranış.
Yo, bu önceden de vardı Türkiye'de.
Var.
Yani istifa kültürü vardı da son 20 yılda sanırım <clears throat> kalmadı.
Ha. Ya şimdi ben bakıyorum Soma'da facia oldu. 300 kişi öldü. Bir tane bürokrat istifa etmedi ya. Yani bir tane bürokrat.
Evet.
Depremler oldu.
Bürokrat, bakan, milletvekili hiçbiri.
Ya bu imar izinleri kim verdi? Bu yapı denetimlerini kim yaptı? Ya bunların bırak istifa etmesin, bunlar cezaevine gitmesi lazım. Bu bürokratların direkt tutuklanması lazım. Bu Bu olayların tek sorumlusu müteahhitler değil yani.
Muhakkak değil ya.
Sen buna nasıl baktın, nasıl kontrol yaptın, kim izin verdi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ya bunlar tüm
Ya belediye müteahhit milletvekili üçgeni bile oluştuğu söyleniliyor.
ya
İşte belediye meclis üyesi bir milletvekilinin kankası, bir müteahhitin akrabası falan ilişkiler bu yönde.
evet. Evet. Yani Türkiye inşallah hani bu deprem artık devrim olması lazım. Yeni bir başlangıç olması lazım. Kimsenin gözünün yaşına bakılmaması lazım. Bu babamız da olsa, öz kardeşimiz de olsa bir insanın hayatına kastediyorsa, hayatına yani ölmesi sebep oluyorsa en ağır cezayı çekmesi lazım. Bu sen olabilirsin, ben olabilirsin fark etmez. Yani 40 bin insan öldü, 50 bin insan öldü. O tabii o resmi rakamlar.
Evet.
Gayri resmi rakamlar hiç söylemeyeyim. Yani bu ülkede bu kadar mı şey var? Yani bu bürokratların dokunulmazlığı mı var? Yani nedir bunlar, ne? Şey mi? Kim bunlar ya bu kadar? Onlar bizim hizmetçimiz. Biz onların hizmetçisi değiliz. Bizim maaşlarımızı vergi alıyorlar. İşlerini adam gibi yapmaları lazım.
Doğru diyorsun.
Avrupa ülkeleri, Japonya'da olsaydı bu olay ne hükümet kaldırdı? O bürokratlar hepsi harakiri yapardı.
Evet.
Onurlarından, şereflerini, onurlarını yediremezlerdi. Kendilerini öldürürlerdi. Bizi öldürmesinler. İstifa etsinler, cezasını bile bunun bedeli ödesinler yani.
Anlıyorum.
Yani maalesef üzücü bir durum. Dediğimiz gibi bürokratlar konusunda ben çok hassasım.
Evet. Evet, evet.
<laughs> Yani çünkü işlerini iyi yapmıyorlar. Türkiye'de işini yapan iyi bürokrat yok yani. Varsa onlar da iyi yapanlara da saygı duyuyorum. Ama genel itibariyle böyle ya.
Biz okurlara ve izleyenlerimize teşekkür ediyoruz. Bu haftalık bu kadar. Merhaba Gazetesi Yazı İşleri Müdürü İbrahim Büyükeken'le gündemi gelecek haftada değerlendirmeye devam edeceğiz. Herkese iyi günler, aydınlık yarınlar.
İyi günler. Görüşmek üzere.